Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalabalık şehirlerden uzakta, yemyeşil ağaçlarla kaplı bir orman varmış. Bu orman, sihirli orman olarak bilinirmiş. Çünkü içinde yaşayan her canlı büyülü bir güce sahipmiş. Ağaçlar konuşur, hayvanlar şarkı söyler, çiçekler ise gece olduğunda parıldarmış. Ancak bu ormanın bir de sırrı varmış. Kayıp ışık kristali. Bu kristal, ormanın kalbinde saklanıyormuş ve onun sayesinde orman büyü doluymuş. Fakat bir gün kristal ortadan kaybolmuş. Ormanın rengi solmaya, ağaçlar susmaya, hayvanlar ise üzgün üzgün dolaşmaya başlamış. İşte tam da o günlerde meraklı ve cesur bir çocuk olan Lina, ormanın kenarındaki köyde yaşarken bu sırrı öğrenmiş. Lina, büyükannesinden sihirli ormanın hikayesini dinlemiş. Eğer kristal bulunmazsa orman sonsuza kadar büyüsünü kaybedecek, demiş büyükannesi. Lina hemen harekete geçmeye karar vermiş. Yanına en yakın arkadaşı, konuşabilen küçük tilki Fındık'ı almış ve ormana doğru yola çıkmış. Yol boyunca karşılarına birçok engel çıkmış. Önce dev bir nehirle karşılaşmışlar. Nehrin üzerinden geçmek için bir köprü yokmuş. Tam o sırada nehrin kenarında yaşayan bilge kaplumbağa Tosba onlara yardım etmiş. Eğer bana bir hikaye anlatırsanız size nehri geçmenin yolunu göstereceğim demiş. Lina en sevdiği hikayeyi anlatmış ve Tosba onlara gizli bir taş yol göstermiş. Nehri geçtikten sonra kocaman bir mağaranın önüne gelmişler. Mağaranın içi karanlıkmış ve kristalin orada olduğunu düşünmüşler. Ancak mağaranın girişinde dev bir ayı bekliyormuş. Ayı, bu mağaraya girmek isteyenler bana bir şarkı söylemeli demiş. Lina ve Fındık birlikte neşeli bir şarkı söylemişler. Ayı şarkıyı çok beğenmiş ve onları içeriye buyur etmiş. Mağaranın derinliklerinde parıldayan kayıp ışık kristalini bulmuşlar. Ancak kristali alır almaz mağara sallanmaya başlamış. Hızla dışarı çıkmışlar ve ormana geri dönmüşler. Kristali ormanın kalbine yerleştirdiklerinde orman yeniden canlanmış. Ağaçlar tekrar konuşmaya, çiçekler parlamaya, hayvanlar neşeyle şarkı söylemeye başlamış. Lina ve Fındık köye döndüklerinde herkes onları alkışlamış. Büyükannesi, sen cesur ve akıllı bir çocuksun Lina. Ormanın büyüsü senin sayende devam edecek demiş. O günden sonra Lina sihirli ormanın koruyucusu olmuş ve herkes onu Işık Kız diye çağırmaya başlamış.